Karşılayalım.
Kalp dersen az dert mi çekti?
Canım benim.
Nice mutlu senelerimiz olsun.
Oy. Yeni yılın kutlu olsun güzel oğlum.
Herkese merhaba, yeni yıla girmemize sadece dört saat kalmışken, sizler için kısa bir özet videosu hazırladık. Hemen videoya başlayalım. iki bin yirmi dört yılında Arka Sokaklar dizisinde yeni karakterler ekibe dahil olmuştur. Bu durum dizinin taze bir soluk almasına ve hikayenin çeşitlenmesine olanak sağlamıştır. Özellikle ekipteki eski karakterlerin ayrılması ve yeni karakterlerin diziye katılması, seyircinin ilgisini çekmiştir. Eski karakterlerin veda edişi dizinin uzun yıllar boyunca öne çıkan karakterlerinden bazıları iki bin yirmi dört yılında ayrılmaya başlamıştır. Özellikle Mesut Komiser gibi ana karakterlerin hikayeleri, bazı dramatik değişimlerle sona ermiş olabilir. Ancak sonradan bu karakterler geri döndü ve dizi eski günlerindeki gibi heyecanlı sahnelere kavuştu. Kişisel yaşamlar ve dramalar. Dizideki karakterlerin kişisel yaşamları, iki bin yirmi dört yılında da hikayenin önemli bir parçası olmuştur. Ailevi sorunlar, ilişkilerdeki problemler ve meslek içi çatışmalar, ekibin polislik görevleriyle paralel şekilde işlenmiştir. Bu durum karakter gelişimi açısından diziyi daha zengin hale getirmiştir. Büyük çatışmalar ve aksiyon sahneleri iki bin yirmi dört yılında aksiyon sahneleri daha da yoğunlaşmış, gerilimli anlar izleyicilere yüksek tempo sunmuştur. Dizi her bölümde izleyicisini ekrana kilitlemeye devam etmiştir. Çeşitli operasyonlar, patlamalar, kovalamacalar ve çatışmalarla gerilim tavan yapmıştır. Polis ekibi, iki bin yirmi dört yılında gizli operasyonlar yürütmeye devam etmiştir. İçerideki bazı ekip üyeleriyle ilgili büyük gizemler ve çatışmalar ortaya çıkmıştır. Ekip içinde güven sorunları, ihanetler ve adaletin sorgulanması gibi temalar da diziye yansıyan önemli unsurlar olmuştur. Özetle iki bin yirmi dört yılı, Arka Sokaklar için birçok önemli değişim ve gelişme yılı olmuştur. Yeni karakterler, değişen ekip dinamikleri, suç dünyasında büyüyen tehditler ve aksiyon dolu sahneler, dizinin hayranlarını ekran başına toplamayı sürdürmüştür. Özellikle eski karakterlerin ayrılışı ve sonradan geri dönmeleri, ekibe katılan yeni isimler, hikayeye taze bir yön kazandırmıştır. Yeni yılda tüm izleyicilerimize ve Arka Sokaklar ailesine mutluluklar dileriz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.